Herkese merhaba arkadaşlar. Roblox Adopt Me videosu ile karşınızdayız. Bu bölüm arkadaşlar biraz gelişim yapmaya çalışacağız. İlk bölüm olduğu için arkadaşlar birçok petimi dağıttım. Yani çok bir şeyim yok. Arabamı da verdim. O yüzden çok bir şeyimiz yok. Bu bölüm biraz gelişmemiz gerekiyor. Gel. Burada arkadaşlar neon pet yapacağım ama iki tane var. Yani bilmiyorum. Şimdi okula gideceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Yani dediğim gibi biraz gelişim yapmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar ilk bölümü çekmiştim aslında ama oyunun sesi açık kalmış ve benim sesim çok az çıkmış. Hani şarkıyla markıyla örtmeye çalıştım ama olmuyor. O yüzden arkadaşlar ilk bölümü sildim. Şimdi devam ediyoruz. Evet geldik. Şimdi hemen şuradan okula gideceğiz. Arkadaşlar burada Cadılar Bayramı filan da bir tane şey gelecek böyle işte korku yerine dönecek. Hani biyom da değişecek. O yüzden nasıl bir yer olacak bilmiyorum. Ne oldu ya? Arkadaşlar arabanın içinde kaldım. Arkadaşlar arabanın içinde kaldım. Arabanın içinde kaldım. Arkadaşlar arabanın içinde kaldım daha temin. Bu nasıl bir saçmalık? Hayvan nerede? Evet. Arkadaşlar şimdi bunu bir saattir okula götürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar buralarda çok kişi var. Kişi var. O yüzden boş bir yere gitmeye çalışacağım. Burası da çok dolu. Müdürün odası boştur herhalde. Diyeceğim evet boştur. Burada oturacağım çünkü çok kişi var. Gizli geçit var mı buralarda bir yerlerde? Evet var. Böyle gizli geçit var. Hayvana binebilsem. Girerdim de. Right iksirimi çaldılar. İnşallah çalan kişi ölür. Niye çalıyorsun yani? Bir tane pet versen zaten ben sana onu verirdim. Güzel bir pet versen verirdim yani. Gerizekalı gidip çaldı. Ben burada panda alacağım. Kampa gidelim. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Aa bak bina gidiyor Deniz.
Arkadaşlar şimdi hilelerini göstereceğim. 4, 5 hile vermiş. Biraz para biriktirdim arkadaşlar. Arkadaşlar artık bayağı paramız oldu. Artık alabiliriz. Aldık, kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Ben bölüme bir daha başlayabilir miyim? Bu ne ya? Bize bu gelmiş. Arkadaşlar ben 500 lirayı bunun için mi verdim? Ne işe yarıyor bu? Böyle bebek gibi böyle çıngırak gibi sallıyor muyuz? Birine kakalamaya çalışıyorum bakalım. Lan gerizekalı gerizekalı onun ileri çıkmaya çalışıyorsun. Bir de hava atıyor. Kime ayak yapıyor? Bende de var. Arabam çalındı benim. Sanırım şunu istiyor da. Aa, şunu istiyor. Her şeyini veriyor. Ben de iPad'im için hem param her şeyini vermiştim de. 2000 dolara yakın para verdim. Ama bunu veriyor. Of. Kendisi bence daha ucuza alabilir. Ne bileyim yani. Tabii ki videomuz burada bitmeyecek. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Adopt Me'de bir hile gördüm. Bir eve ışınlamak istiyorsunuz. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Size şöyle bir kendime resim yapayım. Bekleyin. Durun bekleyin. Sonra Adopt Me'de böyle bir resim görmüştüm. Evde havuz vardı herhalde. Şimdi kilitli arkadaşlar. Bu hileyi de hazır yani oyundayken denemek istedim. Video bekledim ama çıkamadım. Şöyle var. Tavuk istemez var mı? Sadece bir hile bakıp gideceğim. O da gidiyor insan. Yarım son bir yaptı. Arkadaşlar şöyle yaptığımızda, yere doğru yaptığımızda sola doğru. Arkadaşlar şöyle şöyle yapalım. Oha. Bakın böyle hile kalıyor yani. Oyun bug'a giriyor. Böyle bakta kalıyor bakın. Bakta kaldı. Doğru mu? Bakın bak. Bu ne ya? Ya. O da yılan bug'ı diyorlar sanırım, bilmiyorum. Yılan geldi, yılan yılan geliyor, yılan geliyor. Öyle şöyle şöyle da elimize aldığımızda da gidiyor doğal olarak. Doğruymuş.
Aa, piyanosu var. Ama gerçekten çalmıyor. Çalıyor ama arkadaşlar sesi çıkmıyor. O yüzden beğenmedim. Böyle de çok beğendim. Biraz dolaşacağım. Bak bu kadar eşek kadar ev alıyorsunuz. İçine düzenlemeye gelince hiçbir şey yapamıyorsunuz. Evin havuzu var. Evin içinde havuz var. Arkadaşlar buranın yarısı pizzacı. Yarısı da tatlıcı. Bu kadar saçma bir şey görmedim. Ama arkadaşlar şuradan biraz pizza çalmam gerekiyor. Pizzam az kaldı. Al al al, şöyle al al. Orada 80 katlı yapıyorum pizzayı. Böyle daha güzel oluyor yani. Bayağı bir pizzamız olmuş. Bir de donut alacağım buradan ben. Vanilyalı. Çikolatalı yapalım. Bunu yine vanilyalı yapalım. Tamam oldu. Bitti. Evet, ben de çok güzel bayağı bir yemeğim oldu. Evet. Çıkıyoruz evden. Çıkıyoruz inşallah çıkabilirsek ha. Şu anda sabah ve acayip uykum var. Arkadaşlar bir de ben şu evin içini gezmeyi çok merak ediyordum. Arkadaşlar bu nasıl bir yer? Mantarlı bir ev var ve şu... Yani arkadaşlar bunun içinde anca bir oda var dersiniz. Bu iki katlı arkadaşlar ya nasıl oluyor bu? Lütfen ya söyler misiniz nasıl oluyor bu iki katlı? İkinci katı da bak hatta üç katlıymış bak. Buralarda odaları var. O kadar küçücük şey nasıl o kadar büyük olabiliyor? Ben hala çözemedim. Gitti yani. Bayağı bir odası var bak. 17 kişi. Evler çıktı. Bak ben geri. Böyle çünkü korsanlar eve bakacağım. Bayağı büyük duruyor. Gidebilirim. Bayağı bir büyük duruyor. Bakın şimdi. Yani öyle kocaman değil mesela. Diğer ev görünüşüne göre daha büyük duruyordu. Böyle bu kadar büyük durmuyor. Buraya şöyle gemili memeli böyle dekorasyona eşyalar koymuş. Bu ev yani daha küçük. Arkadaşlar Sünger Bob'taki Bay Yengeç'in evine benzemiyor mu burası? Bence çok benziyor. Neyse gidelim arkadaşlar. Ama duvar kağıtlarını keşke değiştirseydik. Evet. Biraz videom ev turu gibi oldu. Tabii burada bizim videomuz biter mi? Biter. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Evet. Şimdi arkadaşlar videomuz bitmeden önce küçük bir sihirbazlık numarası yapacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda alt kattayım ya. Üst kata ışınlanacağım. 1, 2, 3. Ah, nasıl geldim ya? Bakın gördünüz mü? Sihirbazlık numarası arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada arkadaşlar videoları ne zaman atıyorsunuz diye sorular geliyor. Arkadaşlar ben her videolarım 100 görüntülenmeye geçince video atıyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.